Özdeş KLM çubuk mıknatısları oyuncak arabaların üzerine yapıştırılıp şekildeki konumda tutuluyor. Mıknatısların üçü de aynı anda serbest bırakılırsa hangi yönde harekete geçerler? Bir kere burada bakın K ve L birbirini iteceği için K sol tarafa doğru, L ile M de birbirini iteceği için M de yine sağ tarafa doğru hareket edecek. Peki L ne tarafa doğru hareket edecek? Şimdi ona bakmamız gerekiyor. Burada aradaki uzaklık önemli bizim için. Manyetik kuvvet uzaklıkla ters orantılıdır. Yani manyetik kuvvet uzaklığın karesiyle ters orantılı olarak yazarsam buradaki manyetik kuvvet bakın F KL arası olarak yazdığımda 1 bölü D kare, F LM arasını yazarken de 1 bölü 4 D kare olarak yazabilirim. Yani buradaki kuvvete ben F kuvveti dersem buradaki kuvvet 4F büyüklüğünde olacak. O zaman K'nın L'ye uyguladığı kuvvet 4F, M'nin L'ye uyguladığı kuvvet ise F kadardır. Burası 4F, burası da F kadardır. O zaman L hangi yönde hareket eder? Artı X yönünde hareket eder. K burada eksi X, L artı X, M de artı X olacak. Cevabımız B seçeneğidir.